Şimdi iki aylık kırılma noktalarını ve mücadele sürecini konuşuyoruz. Şöyle bir sorum olacak. Bir, e, İsrail iki aydır katliamları sürdürüyor ama hala da Gazze'liler pes etmiş değil, hedeflerine ulaşabildi mi sorusunu soracağım. Çünkü A B D'li Washington Post'un bir analizi var. Şöyle diyor. İsrail'in Gazze saldırıları ile ilgili olarak Gazze'de Hamas'ı yok etme hedefine henüz hiç yaklaşamadı. Aynı zamanda Gazze'nin kuzeyinde de kontrolü tam olarak sağlayamadı diye söylüyor Washington Post. Bu anlamda işte e, İsrail askerlerinin vurulan tankları, pusuları sanıyorum gündeme getiriyor. Bir bunu soracağım. Bir de Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bir mesajı var. Dün akşam dedi ki İsrail gerçek bir orduyla karşılaştığında paramparça olacaktır diye söyledi. E, çok sert ifadeleri de var dün akşam Ulus'a Sesleniş konuşmasından. Siz bu iki aylık süreci kırılma noktaları ve mücadele açısından nasıl yorumlarsınız?
Şimdi sevgili İbrahim, şunu unutmamak lazım. Yani hedefine ulaşamadı, hedef ne? Zaten İsrail'e uzun bir süreden bu yana sürekli olarak söylenen, hedef olarak ortaya koymuş olduğu net bir end state dediğimiz varmak istediği durumun ne olduğu konusunda İsrail'in kafa karışıklığı yaşaması. iki milyon üç yüz elli bin insan var. Bunun içinden Hamas'ı ayırt edeceğini söylemek çok anlamlı değil. Neden? Hamas'ı üreten yapı zaten oradaki iki milyon üç yüz elli bin kişinin yıllardan bu yana her türden şiddete direnen yapısı. Dolayısıyla Antonio Guterres'in de söylediği üzere elli altı yıldan bu yana devam eden bir zulmün sonucu yaşananlar. Bunu ben söylemiyorum. Bunu Birleşmiş Milletler Genel Sekreterliği makamında oturan kişi söylüyor. Dolayısıyla yaktınız, yıktınız, yok ettiniz, altyapı bırakmadınız, binaları yapay zekalı programlarla bombalayarak çökerttiniz. on yedi bin Filistinliyi değil, kırk beş bin Filistinliyi şehit ettiniz. E ne olacak? Geriye iki milyon üç yüz bin kalacak. Nasıl yok edeceksiniz geri kalanını? Yani rakamlar dilimizde bu şekilde kolayca çıkması elbette benim de içimi acıtıyor ama İsrail'in ulaşmak istediği noktanın elde edilebilir bir hedef ya da belirgin bir hedef olmadığını ortaya koymak açısından söylüyorum. Moshe Dayan'ın yıllar önce, ki Selami Kuran hocam e, biraz önce çok güzel bir ifadeyle söyledi. Netanyahu gidiyor, yerine başka Netanyahu'lar geliyor. Moshe Dayan vardı, Savunma Bakanı. Kuduz köpek gibi saldıracaksınız diyordu. E anladık, o günden bu yana zaten kudurmuş köpek gibi saldırıyorsunuz. Tabir bana ait değil, bizzat kendi savunma bakanlarına ait. Şimdi dolayısıyla günün sonunda nereye varıyorsunuz? İşte iki milyon üç yüz elli bin kişi eksi on yedi bin orada duruyor.
Ve siz bu esnada yüzlerce ceset torbası içerisindeki askerinizi Tel Aviv'e, Aşkelon'a, Hayfa'ya gönderiyorsunuz. Zırhlı araçlarınızın ne hale geldiğini işte ekranlarda hep birlikte izliyoruz ve görüyoruz. Yani Hamas e, coğrafyada bildiğin P R yapıyor, P R çalışması yapıyor. Dolayısıyla Hamas bir D A H değildir. Netanyahu sıkıştığı için bunu söylüyor ama D A H biliyorsun o coğrafyada İsrail dışında ve İran dışında her ülkeye saldırdı. Hamas o toplumun direncinin adı. E toplumun direncini kıramıyorsunuz tankla tüfekle. Dolayısıyla ben bu hususun ne kadar daha bu şekilde gideceğini bilmiyorum. Sıkışmışlık o boyuta geldi ki İsrail Cumhurbaşkanı Herzog, biz bu coğrafyada Batı'nın değerlerini de korumak maksadıyla savaşıyoruz dedi. Şimdi Herzog'un ağzından çıkanı iyi anlamak lazım. Bu coğrafyada kim sıkışsa Batı değerlerini korumak için savaştığını iddia ediyor. Kim söylüyordu bunu? Y P G söylüyordu. Biz D A H'a karşı mücadele ederken Paris'i müdafaa ediyoruz, Londra'yı müdafaa ediyoruz diyordu. E Yunanistan, biz bu coğrafyada düzensiz göçe karşı mücadele etmezsek Avrupa'nın içerisini düzensiz göçmenler ve teröristler basar diye Avrupa'yı silkelemek ya da Avrupa'nın tüyünden bir tüy, tüy dahi koparmak maksadıyla bunları söylüyordu. Şimdi aynı şeyleri Herzog söylüyor ama içi boş. Neden boş? Şimdi bir kere şunu yirmi dört farkıyla ortaya koyalım sevgili İbrahim. Batı değer sistematiğini ortaya koyan en büyük ana kurucu unsur Hristiyanlıktır. Batı'nın Hristiyanlık çerçevesinde ortaya çıkmış e, medeniyeti seni peygamberinin katili olarak görüyor. O yüzden Kirli Isabel sizi Engizisyonlara tabi tuttu. O yüzden Batı'da Yahudi düşmanlığı kol gezdi. İslam coğrafyalarında ise hiçbir şekilde Yahudi düşmanlığı olmadı. Neden? Çünkü Batı medeniyeti Hazreti İsa'yı katleden millet olarak görüyor sizi. Siz nasıl Batı'nın değerlerini koruyacaksınız? Yani e, şey anlamında bir kere e, bir anlam ifade etmiyor. Tarihsel anlamda. Gelelim bugüne. Şimdi iki değerli hocam var. Batı'nın bugüne kadar ısrarlı bir şekilde ortaya koyduğu şeyler ne? İfade hürriyeti. Batı değerlerini koruyormuş ya.
Hı hı.
İfade hürriyeti, efendime söyleyeyim insan hakları, Uluslararası Ceza Mahkemesi, Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi, yani hem Batı'nın sistematiği hem de değerleri. Yıllardır Batı bunları ısrarlı bir şekilde vaaz eden yüksek bir konuma kendini konumlandırdı ve o konumdan sürekli olarak size vaaz etti bunları. Şimdi günümüzde geldiğimiz noktada eğer ki Batı'da bir ülke bize insan haklarını vaaz etmeye kalksa ne deriz ona? Sen önce git Gazze şeridinde olanları bir gör dersiniz. Demek ki Batı'nın değerini aslında Herzog tam tersi erozyona uğratmış. Ya da dese ki Batı, ya bu konuları ortaya koyuyorsunuz ama Uluslararası Ceza Mahkemesi diye bir şey var. Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi diye bir şey var dese, ha memnun olduk. Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin aldığı kararı uygulamayacağını söyleyen Netanyahu'ya tek bir cümle edemiyorsunuz. Uluslararası Ceza Mahkemesi'ne Karadzic'le Milosevic'i oturttunuz ama ne Ariel Sharon'u oturtabildiniz ne de şimdiki katili, kasabı oturtabildiniz. Demek ki buradan ne anlıyoruz? Düzenin de erozyonuna sebebiyet vermiş. Ya da farklı konularda dese ki olur mu ama fikir hürriyeti, ifade hürriyeti falan dese, işte Kur'an-ı Kerim yakmayı bile ne yaptılar sevgili İbrahim?
Evet.
Toparlıyorum. Kur'an-ı Kerim yakmayı dahi ifade hürriyeti içerisinde değerlendirdiler. Aynı meydanda, aynı sokakta Tevrat yakılmaya kalktığında ne dediler? Bu ifade hürriyeti kapsamına girmez dediler. Ya da Harvard Üniversitesi'nin içerisinde çocuklar uygulanan mezalimi protesto ettiklerinde ne dedi C E O'lar? Verin bakalım siz onların kimliklerini bize. E şimdi Amerikan Senatosu karar çıkarttı. Antisemitizmi anlamıştık. Meğerse şimdi Siyonizme iki cümle de edemezmişiz Amerika'da. Kural ve kanun çıktı. Yani İsrail bırakın Batı değerlerini savunmayı, tarihsel anlamda zaten neden mümkün olmadığını söyledim. Günümüzde de bu konuyla ilgili Batı'nın ortaya koyduğu bütün değerleri erozyona uğratan bir ülke, üzerine sifon çeken bir ülke.
Peki. Peki. Şimdi e, Sayın Tuncer, şöyle iki sorum olacak. Bir, Hizbullah'ın kırmızı çizgileri ne oldu bu süreçte sorusunu soracağım size. Bir de İsrail'in bu Gazze işgal planı ile ilgili olarak bütün mesele doğalgaz ve toprak hırsızlığı mı aynı zamanda sorusunu da soracağım. Ya da işte motive eden mesele bu mu diye soracağım. Çünkü Netanyahu Gazze'yi artık biz yöneteceğiz mesajları veriyor. Mesela A B D'de Beyaz Saray Sözcüsü Kirby ise biz diyor Gazze'nin işgalini desteklemiyoruz, toprak alanının daraltılmasını desteklemiyoruz, insanların Gazze dışına sürülmesini desteklemiyoruz gibi ifadeler kullanıyor. Ama bir yandan da işte on beş bin ton daha bomba gönderdiler. Bu şekilde de desteklemiyoruz dedikleri halde bomba göndermeyi sürdürüyorlar.